Şu hikayenin yine mutlu sonu yok. Yine hiçbir yere ait hissedemiyorum. Bir elimde valiz, bir elimde çanta. Senin gözlerine benzerini arıyorum. Yazıyorum ama pek işe yaramıyor. Ne yaparsam sana yine yaranamıyorum.
80. Buna da 80.
Senin kazanmanın sanırım bir yolu yok. Evimde oturup saçlarımı yoluyorum. Seni seveninin değerini bildin mi?
Lan. Lan smoke.
Cennetten düşüp cehenneme girdin mi? Şimdi sen iyiliğim için gittin ya. Söyle bırakıp gitmek iyilik mi? Oo, senin sevildiğini bildin mi? Cennetten düşüp cehenneme girdin mi? Şimdi sen iyiliğim için gittin ya. Söyle bırakıp gitmek iyilik mi? Ha, bitiremedik o başladığımız animeyi. Seni izlerken sayıyordum her saniyeyi. Biliyordum hep sana yakın olduğumu. O yüzden yazıyorum bak bu kafiyeyi. Müzik yapmak istediğin gün delirmiştim. Senle geçireceğim o anlara sevinmiştim. Sözleri başkasına yazdığını biliyordum. Eski sevgilinin aksine gururu bırakmıştım. Tam bir drama, kalbin kaç gram var? Beni sevmedin ya, komik geldi bana. Şimdi her günüm bak ne olur kandil olsa. Oysa yoktu problem, çağlayan blokta. Yalnız olmak zorunda değilsin, yolunda sonunda birileri karşına çıkacak. Ben de burada yolunda giderken bir başıma birileri yardıma koşacak. Biliyorum olmadın hiç bana söz veren. Tüm hepsini söylemiştin önceden.
Nice.
İzliyor olacağım seni gölgeden.
Peki bu smoke içinden çıkıp 3 vurmam yok mu? İzle.
Seni seveninin değerini bildin mi? Cennetten düşüp cehenneme girdin mi? Şimdi sen iyiliğim için gittin ya. Söyle bırakıp gitmek iyilik mi?